Aa, Selim?
Ne haber Bahar?
Ay iyi. Canım, hangi rüzgar attı seni buraya?
Biraz memleket havası alayım dedim. Sıkıldım oralardan.
E, çok iyi gördüm seni.
Sana da annelik yaramış.
Ay pardon, niye bunları ayakta konuşuyoruz değil mi? Gel gel, girsene.
Ee, Gökhan yok mu?
Maalesef ya. Gel.
İlker.
İyi geceler Nihan. Rahatsız ettim, kusura bakma. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii geç içeri.
Aslında fazla zamanını almayacağım. Sadece bir şey söyleyip gideceğim. Bana karşı neler hissediyorsun bilmiyorum ama ben seni seviyorum.
İlker, bak ben sana hiç...
Hayır, hayır Nihan. Lütfen. Şu an kafan karışık biliyorum. Ama ben seni beklerim. Ben duygularımın sonuna kadar arkasındayım. Bir gün Mehmet'e karşı içindeki duygular durulursa, bir gün Mehmet'i unutursan, ben seni bekliyor olacağım. Tamam mı?
Vay canına. Demek Gökhan istediğini yaptı ha. Yıllarca savaş muhabiri olacağım deyip duruyordu. Sonunda muradına erdi demek. Hay Allah. Ben de tam zamanında gelmişim desene.
Sen burada kalabilirsin. Ben anahtarları sana veririm. Ben zaten birkaç günlüğüne geldim. Ailemin yanında kalıyorum normalde.
Öyle mi? Neden burada kalmıyorsun?
Neyse, gel ben sana odanı göstereyim. Belki dinlenmek istersin, yol yorgunusun değil mi?
Seni rahatsız etmeyeceğime emin misin Bahar?
Yok canım, ben zaten yalıya geçeceğim. Arkadaşımızı otele gönderecek değiliz herhalde. Vallahi Gökhan duysa tefe koyar beni.
Peki o zaman.
Gel bakalım. Ah, bunu ben alırım. Gel.
Mehmet, sen hala içiyor musun? Bak gene kendini çürütüyorsun Mehmet. Ver bakayım şunu.
Onur bırak şunu.
Şşş. Nihan'la konuşmadın hala değil mi?
Ko- konuşmadım. Konuşmayacağım da.
Neden Mehmet? Neden kaçıyorsun? Bir an önce konuş ve bu işi sonlandır.
Onur ya Nihan'la aramızda bir şey geçtiyse?
Buna katlanamam. Anlıyor musun? Katlanamam. Gümüş'e bunu yapmış olamam kaptan. Gördün mü? Her şeyimi kaybettim. Gümüş olmadan, kızım olmadan yaşamanın ne anlamı var ki?
Aa, aşka davet.
Aa, aşka davet.
<laughs> Sever misin?
Bayılırım. Evde C D'si var. Canım sıkıldıkça izlerim. En az yedi kere izlemişimdir.
Aa, benim bununla sekiz olacak.
Ben de bunu izlersem sekiz olacak. Eşitiz yani.
Ya. Ya reklama girdi. Mısır patlatayım mı sana?
Mısır patlatayım mı sana?
Beverly, benimle dans et.
Ama bilmiyorum ki.
Bahar, ne oldu, iyi misin?
Hayır canım, Bak benimle tam on dokuz yıldır dans ediyorsun.
Değilim ya. Gökhan'la ben ayrıldık.
Ne? Ayrıldınız mı?
Sana öğretirim.
Boşanacağız.
Hadi ya. Ama nasıl oldu bu? Siz birbirinizi çok severdiniz.
Oldu işte. Onu çok özlüyorum Selim.
Tamam Bahar'cığım, üzülme ne olur. Geçecek. İnan bana geçecek. O da seni özlüyordur. Dayanamayıp dönecektir, emin ol.
Tamam.